Arkadaşlar merhaba, herkese selamlar. Hakkı Yılmaz'a eleştiri serimin beşinci videosuna hoş geldiniz. Hakkı Yılmaz'ın şahsıyla bir alıp veremediğimin olmadığını söylemek zorundayım. Hakkı Yılmaz veya bir başkasının kişiliğiyle bir alıp veremediğim olamaz. İnsanların kişilikleriyle değil fikirleriyle ilgilenirim arkadaşlar. Fikirlerine eleştirimi yaparım. Hakkı hakikati üstün tutmak her şeyin üstündedir. İnsanların hatırının üstündedir. Dolayısıyla yanlış gördüğümüz şeyleri buradan eleştirmemek zorundayız. Şimdi Hakkı Yılmaz'ın meal yaparken veya tefsirinde kullandığı bir metodoloji var. Hakkı Yılmaz örneğin melek ve cin konusunda onların ontolojik varlığını kabul etmiyor Hakkı Yılmaz. Dolayısıyla metni yorumlarken Arapça kelimeleri evirip çevirip metne bir şekilde bunu söyletmeye çalışıyor. Fakat bu metinde bazı yerlerde çok sırıtıyor, bazı yerlerde de çok anlamsız bir yere doğru gidiyor. Şimdi Necm suresinde de böyle ilginç bir yer var. Bana göre Necm suresindeki bu yer aslında meleklerin ontolojik varlığının açık bir kanıtı. Bakın bu benim kendi mealim ama sonra tekrar vereceğim için üzerinde durmuyorum. Şimdi burada bakın arkadaşlar, Necm yedi ila onuncu ayetlerde anlatılan olaylar. Parantezde bakın ne diyor Hakkı Yılmaz? Allah'ın yeryüzüne inmesi. Yani Allah yeryüzüne inmiş. Yaklaşması ve kuluna vahyetmesi. Yani Allah kuluna yaklaşmış ve vahyetmiş. Kim vahyetmiş? Yüce Allah. Bana göre bu Allah'ı biçimsel bir şekilde anlatmak, yani bana göre antropomorfik bir yaklaşım bu. Allah benim Kur'an'dan anladığım hiçbir şekilde hiçbir gözün kavrayamayacağı büyüklükte ve evrenin dışında, evrenin içinde olan bir varlık değil. Gücüyle, kudretiyle evrenin içinde ama zatıyla evrenin içinde olmayan bir varlık. Yani burada Allah'ın yeryüzüne indiğini ve kuluna direkt olarak vahyettiğini az sonra daha açık bir şekilde söyleyecek. O yüzden bunun üstünde durmuyorum. Yani Hakkı Yılmaz yedi ila onuncu ayetlerde anlatılanın bizzat Allah olduğunu düşünüyor. Çünkü meleği kabul etmediği için mecburen öyle kabul etmek zorunda kalıyor. Bakın burada ayetleri yeşil bir renge boyadım. Buradan okuyorum arkadaşlar. Arkadaşınıza o konuştukları müthiş kuvvetleri olan üstün akıl sahibi egemenlik kurmuş olan öğretti. Ve müthiş kuvvetleri olan, üstün akıl sahibi olan, egemenlik kurmuş olan en yüksek ufuktaydı. Şimdi sonra yaklaştı. Bizzat Allah'ı eğer düşünürseniz, burada yaklaşan varlık olarak Allah'ı düşünürseniz düşünmelisiniz. Allah'ın kendisinin burada yaklaştığını düşünüyor. Sonra yaklaştı. Hemen sarktı. İki yay uzunluğu kadar ya da daha yakın olmuştu. Yani Allah kuluna, yani peygamberin kendisine iki yaydan daha kısa kadar yaklaşmış. Allah nasıl bir varlık ki iki yaydan daha kısa bir şekilde bir kula yaklaşabiliyor. Düşünün.
Musa peygamberin döneminde biliyorsunuz Musa aleyhisselam Allah'ı görmek istiyor. Diyor ki şu bağa bak, şey dağa bak. Eğer o dayanırsa sen de beni görebilirsin. Dağ paramparça olunca Musa kendinden geçiyor ve e, ayılınca, kendine gelince Allah'a tövbe ediyor. İki yaydan daha kısa olduğunu düşünürseniz, eğer Allah'ın zatı olarak burada düşünürseniz bu çok problemli bir yere doğru gider. Allah'ın zatının düşünsenize direkt kulunun yanına iki yay kadar yaklaşabilecek bir şey olduğunu tahayyül etmeye başlıyorsunuz. Hemen kuluna son kiraz ağacının yanındaki oturmaya değer konaklama yeri vardır. Vahyettiğini vahyetti. O zaman kiraz ağacını kaplayan kaplıyordu. Andolsun onu başka bir inişte daha gördü. Göz şaşmadı ve azmadı. Andolsun Rabbinin ayetlerinden en büyüğünü gördü. Şimdi devam edelim. Bakın. Burada bu ayetlerin ışığında sidri ağacını kaplayan kaplıyordu ifadesinden bir perde oluştuğunu ve Allah'ın o perdenin arkasından konuştuğunu vahyettiğini anlamak mümkündür diyor. Yine olasılıksal bir cümle kuruyor. İyi, bu iyiye işaret. Ama az önce Allah'ın bizzat indiğini bir başka yorumunda söylüyordu. Bizzat zatıyla indiğini. Burada perdeyi oraya koyuyor slash bir şekilde. Slash'la bölerek. Şimdi burada kıyaslamalı bir şekilde okuyacağız arkadaşlar. Bakın ayetin mealini Hakkı Yılmaz aralara bir takım doldurmalar yapıyor. Şimdi beşinci ayetten itibaren okuyalım. Onu şiddetli gücü olan öğretti. Bakalım Hakkı Yılmaz nasıl çevirmiş. Arkadaşınıza, aslında ayetler çok kısa. Arkadaşınıza o konuştukları müthiş kuvvetleri olan üstün akıl sahibi egemenlik kurmuş olan öğretti. O kısa ayet bu şekilde çevrilmiş. altı ve yedi. Ve müthiş kuvvetleri olan üstün akıl sahibi olan egemenlik kurmuş olan en yüksek ufukta idi. Sonra yaklaştı ve hemen kuluna hemen de kuluna vahyetti demek istiyor herhalde. Son kiraz ağacının yanında parantez ki oturmaya değer konaklama yeri vardır. Vahyettiğini vahyetti. Gördüğünüz gibi o en yüksek ufuktaydı. Asalet sahibi sonra kuruldu. Sonra yaklaştı, sonra sarktı. İki, uzunluğu iki yay veya daha yakın oldu. Sonra da onun kuluna vahyettiğini vahyetti. Şimdi arkadaşlar burada bir varlık var. Bunu görüyor. Hakkı Yılmaz da görüyor. Fakat meleklerin varlığını kabul etmediği için ne yapıyor? Bizzat Allah'ın kendisinin buraya indiğini söylüyor. Şimdi burada eğer Allah'ın varlığının indiğini düşünüyorsanız tamam, buna söyleyecek bir şeyim yok. Ama Allah inmez. Allah'ın zatı burada söz konusu değildir. Hele hele iki ay kadar bir kulun arasında kalamaz. Allah'ın zatı tüm evreni, evrenden daha büyük olan bir şey gibi düşünüyorsanız, yani tüm evren Allah'ın zatından daha küçük olmalı. Tüm evren, gözünüzle alamadığınız o koca evren. Şimdi burada iki ay kadar nasıl olabiliyor?
Bunu düşünün. Eğer burada iki ay kalmayacak kadar bir Allah tahayyülünüz varsa burada anlatılanın Allah olmadığını, Hakkı Yılmaz'ın bu çıkarsamalarının yanlış olduğunu, bu çıkarsamalarının dayandığı yerin o ön kabuller olduğunu, ön kabulleri olduğu için metne bunu yorumlamak zorunda kaldığını görmeniz lazım. Şimdi bu sadece burada da değil arkadaşlar. Kur'an'ın birçok yerinde Hakkı Yılmaz eğer kıyaslamalı okumuyorsanız metne birçok eklemeler yapabiliyor. Metinde olmayan şeyleri, örneğin Şems kelimesini işte diyelim Kur'an olarak çevirebiliyor. Veya e, ay kelimesini Muhammed olarak çevirebiliyor. Onu izlediği, izleyeni müminler olarak, müminlerin peygamberi izlemesi olarak çevirebiliyor. Bir önceki videoda bunlara değinmiştim. Dolayısıyla Hakkı Yılmaz'ın bana göre mealine tam olarak kesinlikle güvenilmez. Meali ileri okuma olarak bazı insanlar elbette araştırma için bakabilir, inceleyebilir. Ama eğer bir başka mealle kıyaslamalı olarak okumuyorsanız metinde bir takım yanlış yönlen-, yönlendirmelerle rastlayabilirsiniz. Dolayısıyla eğer illa Hakkı Yılmaz'ın mealini okuyacağım diyorsanız mutlaka ve mutlaka bir başka güvenilir başka bir mealle kıyaslayarak okumalısınız. Tek olarak sadece Hakkı Yılmaz'ın mealini okumak bu anlamda yanlış yönlendirmelere neden olabilir. Evet arkadaşlar, şimdilik bu konuda söyleyeceklerim bu kadar. Hakkı Yılmaz'a eleştirilerim devam edecek. Selamlar ve saygılar. Allah'a emanet olunuz. Hoşça kalınız.